Evet, şu anda haberler.com mutfağına geldik. Şefimizle birlikte hamburger yapımını göreceğiz.
Alev yapıyoruz. Barbekü sos biliyorduk. Ben bunu isotla, işte orada bacon diyoruz. Halbuki füme. Bacon'ı nasıl? Pastırmayla. Yedikten sonra inanın insanlar böyle yapıyor. Ah, biz ne yemişiz bu zamana kadar?
Nusret gibi isimler de sizinleydi.
Oradaydı.
Haberler.com'dan herkese merhaba. Ben Ahmet Furkan Başdemir. Bugün hamburger sektörünün en önemli isimlerinden biri yayın konuğumuz olacak. Tabii ki kendisine merak ettiklerimizi soracağız. Özellikle bir hamburger yapmanın sırrı ne? Kendisinin yapmış olduğu inovasyon ve Ar-Ge çalışmaları, bir hamburger nasıl üretilir? Bu ve daha fazla merak ettiklerimizi soracağız. Bugünkü yayın konuğumuz Burger sahibi Şef Ahmet Sarıkol. Ahmet Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Furkan Bey. Çok sağ olun.
Bugün merak ettiklerimizi soracağız. Şöyle soruma başlamak istiyorum. Türkiye'deki ilk burger sertifikasına sahip tek kişisiniz.
Evet.
Bu konu hakkında düşüncelerinizi alacağım ve bu hikaye nasıl başladı?
Öncelikle 2009 yılında bu işe başladım. Türkiye'de böyle bir açığın olduğunu bir şef olarak gördüm ve ilk denemem öncelikle ekmek denemesi oldu.
Hı hı.
Çünkü burgerin ekmeği çok önemli.
Hı hı.
O yüzden birkaç Ar-Ge denemesi yaptıktan sonra doğru ürünlerle, doğru karışımla doğru ekmeği öncelikle sağladım.
Hı hı.
Daha sonra iyi bir et, güzel bir etle içerisine koyulacak olan know-how diyoruz biz buna, işte reçete, kişnişti, kerevizdi, oydu, buydu, şunlardı.
Hı hı.
Karışımları yapa yapa deneme, tatma yöntemiyle güzel bir burger eti de çıkarttıktan sonra daha sonrası Türk damak tadına uygun soslar üreterek, yani işte biz barbekü sos biliyorduk.
Hı hı.
Ben bunu isotla, hani daha Türk ağız tadına uygun.
Kendi inovasyon ürünleriniz tabii.
Tabii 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 tabii.
Hı hı.
İşte orada bacon diyoruz. Halbuki füme.
Hı hı.
Bacon'ı nasıl? Pastırmayla. Yani diyorum bunu pastırmaya, çünkü Türk insanı bacon deyince kaçar.
Hmm, evet. Evet.
Fümeyi de pek o zamanlar bilmiyorlar tabii.
Hı hı.
Ben pastırmayla vesaire ufak ufak ilk zaten bu işte önemli olan klasik ve cheeseburgerle insan onunla daha çok şey yapıyorlar.
Hı.
Daha sonrası biraz ağız tadında daha farklı lezzetlere ulaşmak için işte blue cheese, Roquefort peynirini bilmezlerdi, küflü peynir o nasıl bir şey falan.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlar yavaş yavaş alışmaya başladılar. Yani gerçek bir etin Az pişmiş olması lazım. Ben bunu baktım, az pişmişi bizim Türk halkı maalesef ay bu çiğ deyip gönderdikleri zaman ben bu işe nasıl bir çözüm bulabilirim diyerekten ette farklı bir fermentasyon uygulayarak doğal orada onu da bertaraf ettikten sonra ilk işte Burger House'u kurduk.
Hı hı.
Bağdat Caddesi'nde Burger House'un kurucu şefi olarak bütün formülleriyle şeyiyle öyle bir başladık.
Hı hı.
Burger furyasını Burger House'la başladık. Daha sonrasında ben yolumu ayırıp kendi firmamı kurdum. Bu işin gerçekten keyifli yanı şu. Ben hiçbir zaman maddi kazancına bakmadım işin.
Hı hı.
Gerçekten şu anda bana sor, ben şey bile alamam. Hesap bile alamam, postaya kasa yapamam, raporlayamam. Ben sadece müşterinin o bakışını, yani onu yerken işte bu deyişini, mutluluğunu benimsemeyi çok şey yapıyorum.
Evet.
Mesela <clears throat> çok farklı Hellim Stick diye bir şey çıkarttım. Türkiye'de ilk çıkartan benim ve Kıbrıs'a şey olan bir peyniri Türkiye'de ben şu anda tonlarca satıyorum.
Hı hı. Nusret gibi isimler de sizinleydi.
Oradaydı. Tabii tabii.
Hatta Nusret sizinleydi.
Tabii bizim neydi o? Etiler Steakhouse'taydı. Daha sonra İstinye Park'a geçti. Hatta Özgür Şef vardı. O da Bostancı şubemizden Etiler'e geçti. Ben o aşamada bütün günaydınlara burgerlerini, soslarını, çünkü onlar bir kasap, hepsi eti yeni yeni başlamışlardı steak kültürüne.
Hı hı.
Ama burger yoktu.
Hı hı.
Burgerin gerçekten ekmeğini yapamıyorlardı, soslarını bilmiyorlardı.
Hı hı.
Bu konuda ben Türkiye'de ilk soslarını, ekmek argesini ve şeyini ben yaptım. Tabii ki onlar da kendi alanlarında hünerlerini gösteriyorlardı.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonrasında işte 42 şube olarak bıraktım. Daha sonra kendi markamızı kurduk ve oradan yola devam ediyoruz.
Evet. Ne kadar güzel. Etlerinizi nasıl temin ediyorsunuz? Mesela bu konuda bir bilgi alabilir miyiz?
Şöyle, çiftliğimiz yok. Herkesin bir tutturduğu işte kendi çiftliğimizde furya var.
Evet, böyle bir şey var. Furya var. Evet.
Şöyle düşünün.
Hı hı.
Şimdi ben günde 10 tane bonfile tüketiyorum bir şubemde.
Hı hı.
Ahırımda 100 tane hayvanım var.
Hı hı.
20 şube var. 200 yapar. 200 hayvanımı kesip 200 hayvanımın bonfilesini bir dükkana koyduğum zaman ne olur? Ahırda hayvan kalmaz. Bırakın nerede? Şimdi besicilik başka bir şey.
Hı hı.
Bunun biz dördüncü ayağıyız.
Hı.
Bütün yani bu tarz restoranlar, zincir markalarda olsun. Besicilik dediğimiz şey bize gelene kadar 3 aşamadan geçiyor. Bir, gerçek besici. 2, bu besicilerden tedarik eden tedarikçi.
Hı hı.
3, bunları mezbahada kestirip ve toptan yerlere götüren etçilerdir ve herkes gider orada kendi mühürü vardır. Mühürler etini seçer. Düzgün fiyatı veren, daha yüksek fiyatı verenler, <laughs> seçerek alanlar.
Hı hı. Evet.
Şimdi ben getiriyorum, diyorum ki 30 gün vadeyle alıyorum.
Hı hı.
10 liraya alıyorum. Diğer vatandaş getiriyor 20 liraya veriyor, peşin veriyor. En iyisini seçiyor etinden.
Hı hı.
Şimdi önemli olan ette şu, bilmek eti. Adamın ahırında 10 tane danası var ama bundan 3 tanesi, 4 tanesi bizim istediğimiz mermer şeklinde yağlı, güzel bir et. Aynı yemi veriyor, aynı şeyleri yiyorlar, içiyorlar ama olmuyor. O yüzden eti bilmek lazım.
Evet.
Yani kimsenin öyle çiftliği var şimdi ufaktan ufaktan böyle göstermelik çiftlikler oluyor ama o inanın başka bir şey. İnsanlar <laughs> işte bizim kendi çiftliğimiz var.
Evet.
Yok, öyle bir şey yok. <laughs>
Şimdi Ahmet Bey, sosyal medyada özellikle çok böyle burger firmalarının şovlarına tanık oluyoruz. Özellikle Nusret'te ete masaj yapma, çeşitli ete vurma gibi şovlarla karşılaştık.
Evet. Evet. Evet.
Sizin şovunuz nedir?
Şov ama o şov.
Evet, yani bu konu hakkında yorumunuzu almak isterim. Yani bir şov süreci. Evet.
Şöyle o şov sürecini isterseniz yayında bir mutfağınıza geçip orada formülünü de gösterebilirim.
Hı hı. Evet.
Yani onun inceliğini.
Hı hı.
Yoksa normalde işte Alev Şov falan işte bu tabii ki bu sosyal medyanın verdiği
Hı hı. Bu sizin kendinize has bir tabii ki bir şovunuz var.
benim şovum ürünün gerçekten insanlara lezzetli ve güzel keyif alarak ürünü yemesi lazım.
Hı hı. Hı.
Şimdi ben onu şov yapayım. Yedikten sonra işte en güzel şov insanlar, ben şunu dedim. Şu kahvenin, özür diliyorum, içtik.
Estağfurullah. Hı hı.
Kötü. Kimse gidip de bir ofiste şurada burada ya bir yerde kahve içtim çok kötüydü demez.
Hı.
Ama çok güzelse ya bir yerde bir hamburger yedim, harikaydı demesi benim için önemli. Yani yediğinin değerini şu 1 lira, insanların 1 lirası gerçekten hak etmeyen bir şey için insanların moralini bozar.
Hı. Değil mi?
Tabii ama şuna sen gel 10 lira de ama keyif alsın, ya yedim der, parayı unutur.
Hı hı.
Der ki bir daha ne zaman gidip orada yerim.
Siz de öylesiniz. Şimdi ben 50 liraya hamburger satıyorum. Başka bir yerde 25 liraya yiyorsunuz. Ama gerçekten keyif almıyorsunuz. O 25 liranız acı. Geliyorsunuz ama ben de 50 liraya yedikten sonra oh be diyorsunuz. Yani halbuki gücünüz var. Şeyini aldatılmak, kandırılmak kötü bir şey.
Değil mi? Evet.
Evet. O yüzden ben şovum benim ürünümdeki şeyimdir.
Şimdi tabii ki burger trend oldu, burger markası.
Evet. Evet.
Her sokakta görebiliyoruz burgerciyi.
Evet.
Böyle bir furya artık
Evet. Evet.
toplumda görülebilir hale geldi.
Evet.
7'den 70 herkesin tercihi. Siz bu burger kavramının her sokakta olmasını ve bu kadar günümüzde daha da çok yaygın hale gelmesini nasıl yorumluyorsunuz?
Şöyle öncelikle bu iş biraz prestijli, güzel, keyifli ama benim tek önerim genç arkadaşlara.
Hı hı. Hı hı.
Bu işte, bu işin gecesi gündüzü yok.
Hı.
Sürekli işinizin başında olmanızı gerektiriyor ama prestiji de çok.
Hı. Ahmet Bey, yeni projeleriniz var mı? Ar-Ge çalışmalarınız var mı? Yeni burger çeşitleri çıkaracak mısınız?
Tabii tabii. Şu anda zaten yeni burger çeşitlerimiz sürekli ben Ar-Ge çalışmasını yapıyorum markanın hem şefi hem sahibi olarak.
Hı hı.
İnsanlara zamanın daha fazla geçirmesi adına farklı konsepte değişikliklere gidiyoruz. Çünkü biz aslında fast food olarak görünüyoruz ama biz kesinlikle fast food değiliz. Bir restorantız. İnsanlar yemeğini yedikten sonra keyifle kahvelerini, tatlılarını yiyebilirler. Belirli bir saatten sonra müzik konseptini değiştirme, yeni nesil burger
Değil mi? <laughs>
şeyimiz var. Şu anda yeni yapılan franchise'imizde bunu gerçekleştireceğiz. Kartal'da inşallah.
Evet, hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Yurt dışına da işte açıldık.
Öyle mi? Bu soruyu da soralım.
Tabii tabii.
Yurt dışında peki faaliyet gösteriyor mu Burger @?
Tabii tabii Kazakistan'da, Romanya'da, şu anda Erbil'de tabii sayfalarımızdan görebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle şu anda Anadolu'dan çok büyük talep var. Çünkü oralarda yok. İnsanlar sosyal medyadan görüyorlar. İnanın bu sosyal medyanın verdiği gücü biz daha sonralardan şey yaptık. Gerçekten çok büyük fark katıyor. Yani insanlar işte ben Şaşırdım. İzmir, Dikili 30 bin nüfuslu bir kasabada insanlar burgere kış ayı bir şey var, talep var. Dedim Allah Allah. Daha sonraları işte Adana'ya falan. Yani bakir yerlerde, yani Anadolu'da daha bu iş şu anda revaçta. Bayağı bir şu anda yoğunluk var. Ama dediğim gibi gerçek markaların ayakta kalmasını sağlayan tüketicilerdir. Biz değil. Çünkü insanlar artık hem sosyal medyadan hem farklı lezzetleri alıyorlar, anlıyorlar yani.
Ahmet Bey, bir de alev şovları var burger et mağazalarında.
Evet.
Bir de biz bunu haberler.com mutfağında sizden yapmanızı istesek.
Tabii, tabii her mutfakta olur ama evde yapmayın kesinlikle. İsterseniz buyurun geçelim, göstereyim ve seyircilerimize de püf noktalarını.
Tabii ki. Evet. Evet, şu anda haberler.com mutfağına geldik. Şefimizle birlikte hamburger yapımını göreceğiz. Tabii ki.
Evet, ufak bir alev şov tabii istediniz.
Değil mi?
Onu öncelikle etlerimizi koyuyoruz.
<laughs> Şu an ilk aşama et koyma.
Evet. Daha sonrasında gördüğünüz üzere limonla ya da şeyle alev yapıyoruz. <laughs> Gördüğünüz üzere çok basit. Evde denemeyin lütfen.
Değil mi?
Woo! <laughs> Ve mühürledikten sonra etlerimizi hemen hızlı bir şekilde ızgaraya alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Şu anda peynir aşamasındayız galiba.
Evet.
Ama bakar mısınız Ahmet Bey de sevgisini ne kadar güzel ortaya koyuyor ve etler de güzel bir şekilde, değil mi?
<laughs> Yani böyle bir mutfakta da çıkartıyoruz. Yani evet.
Evet.
<laughs> Ben başta çıkartamam diye endişe etmiştim ama evet.
Farklı bir mutfak dahi olsa siz yine de güzel bir hamburger hazırlıyorsunuz bence.
Evet.
Şu anda renkli burgerleri görüyoruz.
Evet.
Bu renkli burgerler nelerden üretiliyor Ahmet Bey? Ondan kısa bir bilgi verebilirim.
Tabii aktif karbondan siyahları aktif karbondan yapıyoruz. Pembe rengi pancardan alıyoruz. Yeşili ıspanağın suyundan, bir de sarı dediğimiz havuç suyuyla yaptığımız var. O şu anda burada yok.
Evet.
Ben çekimler için ancak bunları getirebildim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Evet. Aa, şuna bak.
Evet. Sanat eseri değil mi?
<laughs> Şuna bak.
<laughs> Evet.
Evet, öncelikle şef olarak siz.
Öncelikle ben bir bakayım bakalım nasıl pişmiş. Evet. Mamma mia.
Ya.
Ola. Harika.
Şu anda Texas burgerimiz hazır ve tat kontrolüne başlıyoruz. Harika. Haberler.com farkıyla burger pişirme sürecini gördük. Tabii ki şu anda son hali.
Evet.
Ahmet Bey, çok teşekkür ederiz.
Haberler.com'un mutfağını gerçekten bu kadar profesyonel beklemiyordum.
Değil mi?
Çok güzel, çok keyifli bir burger oldu.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok sağ olun.